Arkadaşlar Twitch Rivals'a kaptan olarak davet edildi. Fall Guys, tamam mı? Bana dedi ki takım arkadaşlarını seç, bize bildir ve söyleyin 18'inde takım adını koy vesaire. Ben de bildirdim. 18'inde Twitch Rivals'ımız var. Fall Guys oynayacağız. Ben, Çağrı, Ferit ve Video Oyun. Ekip de çok güzel. Gülüp eğleneceğimiz bir ekip düşündüm birlikte oynayıp win de alma ihtimali yüksek olan. Takım adında 20+11 yaptım. Herkese de 20+11 yazdırdım. Şimdi mail geldi. <laughs> Takım ismini değiştirir misin diye.
He?
Chat'te takılan, yazan insanlara da
Çek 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 çek.
Aynen öyle, sevgimi daha nasıl? Brofis mi?
Çek çek.
Ananı! Chat bir dakika. Yandaki monitörü koparttım. Anasını satayım. Her şey yamuldu ya. Ekrana yumruk mu atılır ya? Böyle gerizekalı bir mantık trend mi var?
Mesela göt lalesi ne kadar güzel bir küfür. Müthiş değil mi? Müthiş değil mi ya?
Bu sahnede hiç sövmeyen ne bileyim.
Soruyorum ya. Göt de açan bir lalesin yani, anladın mı? Ya çok iyi küfür <laughs> değil mi?
Yapalım demişti. Biri attı onu bir banla ya. Şimdi bak saat 1.32'de attığı yer işe bak yani. Durup dururken gece gece canımızı çektirecek.
Ya ana bak şu çamaşır asma işimin. Bak şimdi gel bak dikkatim dağılıyor. Bak ah, şu an bir rezilim gitti ana. Senin yüzünden gitti. Bak dikkatimi dağıtıyorsun. Ana pencereden kızlar beni izliyor. Şunu kapa şuraya bak. Kızlar içeriye. Ay ananız babanız yoksun ya. İçeriye ne bakıyorsun kızım?
3 milyon.
Ya kızlarla başım ben ana koyma.
Sessiz lütfen arkadaşlar, bir şey izliyoruz.
Aha!
Aa, aha örümcekli adam.
Örümcekli.
Arkadaşlar.
Ben de dedim piç kurusu.
AI noise cancelling mic adapter. You know what I mean? This is so useful. Also,
Var ya Circle.
Yeah man.
Ona gidecek mi? Circle Ela.
<laughs> Ela ne?
Ela ne?
Piton'un sakalı yok, o tükürüğü. Şu an ne oluyor? Adam Piton'a kesişiyorlar sadece. O ananı avradını. What the fuck? Oha! Oha! Adam what the fuck? Ne?
Deniyor.
Artı 9 mu dedim mi? Ha, artı 9 yaş kitlesi kanki. Bugün yayın küfürsüz. Kesin yayın başına küfürsüz yazayım. Yani bu yayını ailenizle izleyebilirsiniz. Kardeşlerinizle, bacılarınızla, her türlü ailenizi izleyebilirsiniz. Hatta sevgilinizle bile izleyebilirsiniz ama sevgilinizi izlemeniz riskli. Sevgiliniz ne yazık ki aşık olabilir. Üzülürüm, gerçekten üzülürüm. Soktumun ara kavata arabaya aldı gitti. Bugün yayın küfürsüz. Bu. Yani bu yayını ailenizle izleyebilirsiniz. Piçi. Siz kardeşlerinizle, bacılarınızla, yavşak, tam bir yavşak. Hatta sevgilinizle bile izleyebilsem.
Bak yap bakayım bir.
Uzun süredir yapmıyorum yani.
Hadi bir dene, hadi bir dene ya.
Ha bir tane Rammus'unkini yap ya.
Hadi bakalım.
O dikenli top var ya, onu diyorum ha.
Ramus. Ne? Ne?
Dikenli top LoL'de.
<laughs> Dikenli top ne a**ına koyayım.
Merkür güneşe çok yakın değil mi? Nasıl yaşam olacak orada? Ya ateş topu olarak mı? Venüs. Ben çünkü diyorum Merkür nasıl yani? <laughs> Meğersem şeymiş değil mi? Adana Merkür'müş. Nasıl Allah'ım bir şeyse 10 numara mizah yaptım. Şu an 10 numara mizah yaptım. İşte bu. İşte bir gün hayatımın değişeceğini biliyordum. Bir gün bunu başarabileceğimi biliyordum. İlk kaliteli esprimi yaptım. Nasıldı? <laughs> Nasıldı? Bu ilk kaliteli şaka.
Kaanflix. Karı saçı. Karı saçlı Felix. Karı saçlı Felix. Arap. Karı saçlı Arap Felix.
500 dolardan fazla olur diyor. Yani
500 dolar da sana hemen vergisiyle hesaplayayım sana.
Yani 4000 liradan fazla olur.
Amazon'da öyle yazıyor abi. Aha, daha çıkmamış. Evet, tripoduyla beraber 950 yazıyor şu an görüyorum.
Ben sana ne
Oğlum 7299 çıkarsa tweet atacağım o gün gerçekten.
Tamam, görürsün.
Helal olsun lan. Sana bir tane alacağım bundan. 7299 tam olursa sana bir tane bundan alacağım.
bir tane bana Tamam, okey.
Hediye.
Ben KDV, ÖTV'yi de şey yaptım.
Söz.
O zamana 2 haftaya bir zam gelmesi inşallah.
Arkadaşlarım, dostlarım, biz buraya hilelerle savaşarak geldik. Ama biz bunları bizi pes ettiremez. Bunları bizi pes <laughs> Dilim dönmedi. Bir dakika. Bunlar bizi pes ettiremez.
İlerleyip insan vuruyorsun bence. Türkiye mi?
Aa! Türkiye Trabzon! Trabzon!
Uy uy uy.
Uy Hasan!
Gideceğim Twitch'ten gider ayak osuruk atacağım. Buna ay bacağımı çarptım. Ah! Özlediniz mi beni Twitch'te?
Senes kanks.
Emin miyiz çağırırım bak küfür duyarsam beni ponçiklerim.
Ya küfür yok bu küfür yok. Ya ananı ah hayır. Ha, mavi ekran geldi. Ah enteresan. Diyor ki kişisel bilgisayar bir soruna karşılaştı. Yeniden başlatılması gerekiyormuş. O zaman Windows doğru kararı kendine vermiş bulunmakta.
Ne aldım çünkü.
Son.
Ağlama lan, ağlama. Ali Ali Berto, Ali Berto. Yok Ali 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 Berto, Ali Ali Berto, yok Ali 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 yok Ali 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 Berto, Ali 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 Berto, Ali Berto, Ali Berto, yok Ali Ali.
Son! Son! Son!
Yok sesler karıştı sesler.
Ay malım ben ya.
Ben geçtim.
Oğlum ben gerizekalı mıyım?
Şöyle şöyle tutuyormuş değil mi buradan birisi? Buna bir de adam tutma.
Oğlum bir dakika dur, yeri var orada amına koyayım.
Bu ne oldu? Çay tepsisi.
Ben çok merak ediyorum. Nereye gidecek bu olay?
Kanka bunun üstüne tantuni falan yapılır. Ne yaptılar?
Bir tık yanlışlık var gibi ama hayırlısı.
Oldu işte bak.
Heh tamam şimdi oldu doğru. Oha lan çok da güzel oldu.
Biri güneş paneli yazdı.
Güneş paneli.
Şuraya koy bakayım bir masaya. Mesela.
Şimdi oldu bak. Şimdi bir şeye benziyor.
Spap sıkmış.
Az önce çay tepsisinden bir tıktı.
Çay daha.
Burada yer yok abi.
Bu ne lan?
İyi günler. 1 lira var mı be abim? Götünü yalayım 1 lira be abi. Yeter ya. Gıdıklandım. Al.
Ayıp.
Hani kız çocukları babasını kıskanıyor ya. İleride bir kızım olursa acaba beni annesinden kıskanır mı?
Merak ettiğim iki şey var. İlki böyle nasıl görüyorsun? İkincisi bunun neden 12.000 like var? Tamamen boş bir şey değil. Neden 12.000 like? Tamam. Sakin.
Şeyi çok merak ediyorum. Acaba ileride bir ornitorengim olsa beni diğer ornitorengimden kıskanır mı ki?
2-1 bitirişi bu rapim iyi ve bitirici.
Fena götü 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 bas bas bas. Oduna fer orman çok az uğradım. Soldan git, soldan git, soldan lan soldan. Bakın.
Aynen ben yalan söylüyorum abi.
Birinden biri yalan söylüyor.
Pekala.
Şimdi hangisi abi? Ferit mi?
Ben <clears throat> bilmem bilemedim
Sami ne diyorsun sen?
Abi oralarda salakta kalıyordu, tamam mı?
Admin Admin odasında Oralarda öldürdü.
Ha pardon, Sami konuşuyor. Konuş kardeşim. O çocuğu yalanını Senin.
girdi.
Üstten aşağı gidiyorum diyorum. Ne admin odası
Ondan sonra ağaca çıktı, ağaçtan Aşağı doğru geldi.
çıktım.
Ya farkında mısın? Ne kadar sinirli. Ne kadar sinirli şu an. Farkında mısın?
Görevleri yaptırmayan, bizi öldürüp görevleri yaptırmamamızı hedefliyor. Amaç o. Diğer insanlar da taba basıp haritada...
<laughs> Bu ne oldu? Pardon kanka. Bu, benim chat'in bejleri değişti seninkiyle. Ne oldu oğlum burada?
Batu Akira bu hain derken
ulan yaptık bir şeyler Kemal, çaktırma.
Oğlum her şey bak, senin şu an kaç abonen var? Allah!
Ama o beni de attılar onu, dur.
O ya
de atıyorlar.
Oğlum sen niye attırıyorsun?
Kanka beni de atıyorlar ya. Ben de
Ya o nasıl bir şey Batuhan, nasıl?
Sen de
Kanka çocuklar girsin stres atsın, maksat o yani, anladın mı?
Hadi herkes oyuna girsin.
Çıldırırsın koyayım.
Ben cevap ben görmedim.
İsmail Bey iyi yayınlar, indirimden memnun musunuz, daha indirelim mi?
Neyi? Ne indirme ha? Ha RT. Başkanım gerçekten harikasınız. Yani bir çikolataya 2 lira vermek yerine 4 lira vermek beni mutlu ediyor. Neden ekonomi canlansın? Çok doğru bir strateji.
Çözüyor lan çözüyor.
Bomba çıktı.
Orospu çocuğu.
Ya siz niye beni oyundayken heyecana getiriyorsunuz ya?
Bir daha söyle, Murat Paşa Antalya neresi yani?
Şair Adem Dede Caddesi No 10 bölü A 070 010.
Yüksel, yüksel, Yüksel.
Neye yükseleyim? Etiler Şair Adem Dede Caddesi No 10 A
Yüksel, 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 yüksel.
Etiler.
Böyle değil salak, ben de sesi... Lan öyle değil, öyle değil, sesini yükseltme. Ananı avradını şey, map'i yükselt, neresinde Antalya'nın solu?
Bak ananı şu ekip var ya, 5 gün aynı evde olsa hayatta kalamaz.
Murat Paşa'da.
Bak şu
Yüksel, yüksel.
Ne TikTok? Oğlum TikTok de beni çalıyor. Oğlum TikTok'takilerin %80'indeki içeriğin hepsi bana ait. Adamlar TikTok üzerinden benim üzerine para kazanıyor. Hepsi ben biliyorum. Hepsi Allah'ından bulsun. İnşallah telefonlar yanar abi. Yanında suratına yapışır o logo amına alnının tam ortasına.
Got bad shit all up in my mind right now. Fuck it, give me a minute and I'ma let it all out. I don't give a shit about an opinion, be another dimension when I wake up, wake up, wake up. Bitch, it's time to fill the cup. Got no fucking love, I feel so stuck on my luck. Get fucked. Hey, stuck at the bottom, got roots on my feet. Never been violent, but still kill a beat. Trapped in the jungle, I'm just trying to eat. The blood from my enemies stained on my.